Günaydın. Bu videoda kendime bir rutin oluşturmaya çalışıyorum. Zevk aldığım ve kendimce verimli geçirmeye çalıştığım bir rutin. Belki biraz da eski alışkanlıklarımı kazanmaya çalışıyorum diyebilirim. Ne yaptığımı söylememe gerek yok, zaten görünüyor bu anda yatağımı topluyorum. Ve öyle çok erken kalktığım günler veya bir sürü iş hallettiğim anlar yok. Ama kendi mental sağlığım için küçük de olsa değişiklikler yapmaya çalışıyorum. Yatak toplamak bunlardan birisi değil. Bu benim zaten her zaman bir alışkanlığımdı fakat devamında böyle olacak. Yeri gelmişken söyleyeyim, Revolution'un bu niasinamid serumundan daha önce bahsetmiştim. Şu an kullandığım 60 mililitrelik boyutu. Birazdan göstereceğim sivilce ataklarıma salisilik asitle birlikte çok iyi geliyor. Burada kullandığım nemlendirici de cilt tonu eşitleyici ve aydınlatıcı bir nemlendirici olarak geçiyor ve bence işini layıkıyla yerine getiriyor diyebilirim ama nemlendirme özelliği biraz daha yüksek olabilirdi. Bu sivilce ataklarım canımı son zamanlarda biraz sıksa da aslında her sabah ve her akşam bir cilt bakım rutini yapmamı sağladı diyebilirim. Yani düşünün, bundan bile uzaktım son zamanlarda. Burada gösteriyorum ve daha sonrasında daha fazla sivilcem de çıktı ama kontrol altına aldığımı düşünüyorum. Çok da kafaya takmamaya çalışıyorum. Evet, kahvaltı zamanı ve uzun zaman sonra ilk defa kendime böyle bir kase yapıyorum. Aslında öğrenciyken en büyük alışkanlıklarımdan biriydi. Çünkü çok kolaydı her sabah bununla kahvaltı yapmak veya gün içerisinde öğle yemeklerimi bile bununla geçiştirdiğim oluyordu ve aslında bunu yemek değil, kendim için bir şeyler hazırlamış olmaktı beni mutlu eden zannediyorum. Ama şu an Bazen o kadar üşeniyorum ki sabahları kahvaltı yapmayı es geçiyorum veyahut da direkt mutfağı toplamaya girişiyorum. Çünkü ailemle yaşıyorum ve mutfak sabahları onların hayatı devam ettiği için dağınık olabiliyor haliyle ve evde ben kaldığım için topluyorum. Ama kahvaltı yapmadan önce direkt onlara girişiyordum ve ondan sonra bir şey yemek istemiyordu canım pek fazla ve bu benim açlık durumumu da kontrol altına almamı engelliyordu. Son zamanlarda bu videodan sonra bunu alışkanlık haline getirdim ve her sabah böyle olmasa da kendime bir şeyler hazırlıyorum ve ilk yaptığım şey mutfak toplamak değil. Önce kahvaltı yapıyorum ve dağınıklığı görmezden gelmeye çalışıyorum. Evet, kahvaltıdan sonra şimdi sıra mutfağı toplamaya geldi. Önce makineyi boşaltıyorum. Aslında buraya kadar her şey çok güzel gidiyordu. Yani sabah motivasyonum yerindeydi. Mutlu hissediyordum kendimi, huzurlu hissediyordum. Ama bundan sonra işler birazcık sarpa sarmaya başladı. Mental çöküşüm aslında kendini ara ara gösteriyor. Diyemem tabii ki depresyondayım vesaire, asla demiyorum ama şu anda nispeten daha az alışık olduğum ve düzenimin olmadığı bir durumda kendi kendime düzen oturtmaya çalışıyorum. Bu da düzenli gittiğiniz bir yer ve aileniz dışında bir çevreniz olmadığında gerçekten zor oluyor. Hele ki bir de çok hareketli, üretken ve sosyal bir yaşama sahipseniz bir anda durağanlaşmak gerçekten insanı zorluyor. Bunun sadece ilk 1-2 ayı tatil gibi geliyor ama daha sonrasında herkes hayatına devam ederken sen durmuşsun gibi hissediyorsun. Bu demek istediğim şey tam hayatı kaçırmak da değil, kaçırdığın bir hayatın olmadığını hissetmek. Aslında bu videoyu biraz da şu yüzden çekiyorum. Böyle videolar genelde estetik ve kendini böyle cozy hissettiren, insanları rahatlatan videolardır. Ama gördüğünüz üzere bambaşka bir konuşma yapıyorum. Çünkü biliyorum ki hayatlarının küçük de olsa belli bir döneminde ya da ara ara böyle hisseden çok insan var. Ve de hitap ettiğim kitlenin de bunu anlayışla karşılayabileceğini düşünüyorum.
Bir sürü şey atacağım zaten. Yerlerine yaşasın diye. Evet. Duş rutinime gelelim. Şimdi gösterdiğim şey Miseka'nın kuru fırçalama için kullandığım fırçası. Ve bu da bitirmeye çalıştığım bir vücut peelingi. Bundan daha önce bahsetmiş olmam gerekiyor. Çok memnun kalmadım ama vücut losyonundan çok memnun kaldım. Bu da yine Miseka'nın Venere isimli katı şampuanı. Bundan favorilerimde bahsedeceğim Moremo'nun bir salon saç maskesi. Duşa girmeden önce saç derime asitli bir tonik uyguluyorum. Bu her zaman işe yaramıştır. Tabii ki bunlar derin düşünceler ve içine girdikçe bambaşka metaforik konuları açabilecek potansiyelde. Bu yüzden her ne kadar böyle konulara kafa yormaktan keyif alsam da zihnimin dehlizlerinde kaybolmak istemediğim için bu videoya başladım zaten. Her ne kadar o gün başaramamış olsam da ki siz bilmiyorsunuz ama küçük çapta bir buhran yaşayıp toparladım mutfak toplamadan sonra. Ama bunu yaşamam gerekiyordu. Çünkü inanması güç ama aynı düzende devam etsem bile şu an çok daha iyi hissediyorum.
Zaten aklımdaydı kışlıkları yerleştirmek ve bugün yapabileceğim en verimli işlerden birinin bu olduğuna karar verdim. Tabii ki birazcık da düzen değiştirip birkaç eleme yaptım kendimce. Mesela bundan sonra göstereceğim atkı gidiyor. Çünkü evet, hediye geldi ve çok hoş ama hiç kullanmadım. Kulaklık olarak falan kullanabilir miyim acaba diye düşündüm şöyle bir. Ama kullanmam sanırım. Biliyorum çok düzensiz görünüyor. Ne renklerine göre ne de herhangi bir düzen var içinde ama bu çok daha sonra ilgilenebileceğim bir şey. Şu an tek amacım sadece o valizden kurtulmak.
Bugün nazariyat dersim var. Ondan önce de annemin dersi var ve ona gidiyorum. Bugün aslında çarşamba günlerini seviyorum. Çünkü verimli geçiyor benim açımdan. Nazariyata zaten İstanbul'da da gidiyordum. Bu arada nazariyat ne derseniz Türk müziğinin teknik bilgisi diyebilirim. İstanbul'da da gidiyordum ve çok sevdiğim bir yere devam ediyordum. Ankara'da alternatif olabilecek bir mekan aradım ve buldum. Her ne kadar tam olarak yerini tutmasa da benim için en azından bilgilerim taze kalıyor ve eksik kalmamış oluyorum. Aynı zamanda repertuarımı genişletiyorum diye düşünerek bu kursa başlamaya karar verdim.
Bugün sabah da yine klasik aynı şeyler hemen hemen. Tabii muhtemelen belirtirim zaten. Yaptım ve nazariyat dersine geldim. Yani Ankara'da Hacı Bayram'da nazariyat dersine geliyorum. İnşallah sesim alıyordur şu anda.
Sonra dersten çıktıktan sonra da biraz işlerim var. İşte CV'mi toparlamam lazım. Birkaç değişiklik var CV'mde. Onları halletmem lazım. Hatta size de eve geçince gösteririm ne değişiklikleri yaptığımı. Biraz da aslında evden çıkıp kafamı toparlamak, işte birazcık dışarıda en azından bir şeyler yapmak, bir kahve içmek için falan bir yere oturdum. Öyle. Şimdi biraz işlerimi halledeceğim burada. Güzel bir kafeye geldim. İlk defa geliyorum. Yani Ankara'da yeni yeni keşfediyorum bu arada. Aslında küçüklüğümden beri her sene geldiğim bir yer ama yerleştikten sonra uzun, yani ilk defa yerleşik bir hayata geçtim burada kısa bir süreliğine de olsa. En azından mesela çarşamba günleri zaten dışarı çıkmışken bunu değerlendirmek istiyorum. Bir de zaten hani zorunlu bir çıktığım çarşamba var. Onda da hazır çıkmışken geri dönmek istemiyorum pek eve. Bir de buranın ulaşım sistemini de tam böyle oturtamıyorum yani. Çok kolay gelmiyor. Hadi çıktım şuraya gideyim buraya gideyim diyemiyorum. Yani otobüste gidiyorum genelde. Metroya da yakınım ama metroya giden vasıtanın saatleri de biraz değişik. O yüzden çıkmışken geri girmemeye çalışıyorum. Bir yere geldim. Şimdi Yeşil Kafe. Adı Yeşil Çikolata Hurma Kafe diye geçiyor. Teşekkür ederim. Siz böyle bırakabilirsiniz, ben alırım. Biraz çalışacağım şimdi. Hem de birkaç eğitime kaydolacağım. Aromaterapi, fitoterapi ve homeopati ile alakalı. Aslında bir eczacı olarak bunları yapabiliyorum fakat danışan almayı düşünüyorum biraz. O yüzden de biraz daha bilgilerimi tazelemek ve profesyonelleşmek adına eğitimlere katılacağım ve sertifikam olsun elimde. Her ne kadar sertifikaya ihtiyacım olmasa da yine de bir güven sağlıyor bence insanlara. O yüzden dönüş aldım birkaç tanesine. Onlarla bir görüşeceğim. Böyle.